Belki bana yalan söylüyorsunuz. O zamanlar beni yollama sebebiniz de yalandı. Bilmiyorum. Özellikle sen abi. Yüzüme bile bakmadın. Sen benim için hepsinden farklıydın biliyor musun? O siyah arabaya binmemek için sana yalvardım. Bırakma beni abi. Gönderme beni abi. Sen ne yaptın abi? Bıraktın beni.
Çocuktum oğlum. Çocuktum, ben de çocuktum. O günün acısını unuttun mu zannediyorsun? Seni ailenden kopardığım için kendinden nefret etmiyor muyum sanıyorsun ha? Mecburduk oğlum. Mecburduk. Anla anla. Bak o küçük çocuk olarak yargılama bizi. Anla. Çık karşıma. Koca Salih Bereketoğlu olarak abinden hesap sor. Ama abini anlamaya çalış. Bak geçmişi değiştiremem kardeşim. Çok isterdim ama değiştiremem. Hayattaki en büyük pişmanlıklarım seninle hiçbir şey yapamamış olmak.
Bereketli Topraklar yeni bölümüyle yarın Show T V'de.